iki bin yirmi iki yılının yaz aylarındaydı. Çok iyi hatırlıyorum. Sizden, İslam Memiş'ten bir altın tahmini geldi. Gram altın bin dört yüz lira olacak dedi.
Evet.
Ve ilk söyleyenlerden biri de sizdiniz.
Evet. Evet.
Dediğiniz, e, biraz rotarlı olsa da gerçekleşti.
Evet.
Şimdi iki bin yirmi üçün son aylarına doğru altında bir tahmininiz olabilir mi? Tabii ki, e, böyle bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Evet. Şöyle iki bin yirmi üç yılındaki analiz raporlarım ve tahminim. E, borsa çok yükseldi. Olsun. Sepetimde borsam da var. Her şey var. Finansal okuryazarlıkta şu vardır. Satabilecek kadar malın olacak, alabilecek kadar nakitin olacak. Bu politikayı uygulayan, bu süreci devam ettiren hiçbir zaman zarar etmez. Ancak bizim ülkemizde finansal okuryazarlık çok alt seviyelerde olduğu için düşecekti, çıkacaktı, aldım, oh iyi yaptım. Bak dolar aldım diyor, oh iyi yaptım diyor. Ama yıllık getirisini veya diğer enstrümanlardan kaybını hiç hesaplamıyor. Bu düşünceyi çöpe atmak lazım. Yeni dünya düzeninde sizin düşünceniz gibi bir piyasa oluşmuyor. Bakın dünya piyasaları şu anda merkez bankalarının kontrolünde son bir yıldır. Ve bu kontrol süreci halen devam ediyor. Onlar izin verdiğince kazanırsın. Başka kazanamazsın. Mesela iki bin yirmi üç yılıyla alakalı bir yol haritamız vardı. Yol arkadaşlarımızla beraber. iki bin yirmi üç yılı arsa yılı. Arsa fiyatlarının Türkiye genelinde artacağı bir yıl. Yılın daha ilk yarısına geldik. Bütün Türkiye'de emlak fiyatlarının, arsa fiyatlarının ne kadar değer artışlarının devam ettiğini bize gösteriyor. Ve bu devam edecek. Yeni şehirler, yeni imar alanları, toprak almayan zararda. E benim nakitim var, ev almalı mıyım? Bunu sorman hata.
Araba, ev.
Bunu sorman hata. Ev, araba alacaksın. Öncelikle ev. Başını sokacak mutlaka bir ev alman lazım. İki yıl önce yine kişisel sosyal medya hesaplarımda diyorum ki arkadaşlar, hiperenflasyon geliyor. Paranız pul olacak. Bir an önce ihtiyaçlarınızı görün. İşte ben bu daireyi beğenmedim, şu daireyi beğenmedim, biraz daha para biriktireceğim falan. Böyle düşünceler çok yanlış düşünceler. Şimdi kira fiyatları çok yüksek, emlak fiyatları çok yüksek ve yine çok yükseldiğinden dolayı insanlar diyor ki bu fiyatlar normalleşecek, düşecek diyor. Bana çok ilginç geliyor bu düşünceler. Ee, hayır, yükselmeye devam edecek. Bakın, TOKİ'nin yaptığı sosyal konutlar var. İlk kez ev alacaklar, hiç evi olmayan alt gelir grubundan bahsediyorum. TOKİ'den bahsediyorum. Bundan iki yıl önce üç yüz liraya, üç yüz bin liraya bu daireler satılıyordu. Şu anda TOKİ'nin en düşük maliyetli evleri iki buçuk milyondan başlıyor. Ne oldu? Para pul oldu. İhmal ettin, ilgilenmedin, umursamadın. Şöyle oldu, böyle oldu, bahane çok.
Beğenmedim.
Yani insanlarda bahane çok. Bahanesiz olan insanlar reflekslerini bir an önce alır.
Peşinatını yatırır, hazırlığını yapar, öyle yapar, böyle yapar. Kredi kullanır, bir şey yapar. Bir şekilde o işi bağlar. Ama bahanesiz. Ha, bahanesi olanlar, üzgünüm arkadaşım, ev alamayacaksın. Üzgünüm arkadaşım, araba alamayacaksın. Üzgünüm, sen yatırım yapamayacaksın. Sen her zaman geriden gelmeye devam edeceksin. Çünkü bahanesi olmayanlar varlık sahibi oluyor. Ve yeni dünya düzeninde senin ferahın için, senin servet kazanman için, senin bir şeyler kazanman için bir sistem kurulmadı. Hiçbir zaman sisteme bakıp da ben rahat bir hayat yaşayacağım, ben ucuz bir ev alacağım, ucuz bir araba alacağım. Böyle bir, böyle bir hayat çok yanlış bir düşünce.
Fiyatlar duracak, düşecek.
Bu düşüncelerin insanların çöpe atması lazım. İnsanların bir an önce zihniyet reformu yapması lazım. Herkesin elinde milyarlık telefon var. Ama Cenab-ı Allah diyor ki ben sana akıl verdim diyor. İnsanlar aklını kullanmaktan ziyade elini kullanıyor. Eleştirecek, sövecek, hakaret edecek. Niye? Ya kardeşim biz yaşamayalım mı? Şöyle yapmayalım. Hep şikayet. Uygulama hiçbir şey.
Suçu başkalarına atılıyor.
Ha. Uygulayanlarda da şükretmek yok. Şükürsüzlük de var. Yahu ben ev aldım. Çok şükür ya, hamdolsun. Başımı sokacak bir evim var. Bunu demiyor. Bu sefer de başka bir şey bahanesini buluyor. Biri insan araba almış, çok şükür arabam değerlendi, iyi ki almışım, param çok değer kaybetti. Yok, şükürsüzlük var. Daha iyisini niye alamıyorum diye hayıflanıyor.
Doyumsuzluk da var.
Yani bu asrın hastalığı.
Yani borsadan yatırdın, yüz bin lira kazandın.
Evet. Evet.
Ben niye bunu iki yüz bin yaptım?
Şu anda dönemin belası, dönemin belası sadece enflasyon değil. Dönemin belası şükürsüzlük, memnuniyetsizlik. Neye ekersen onunla yoluna devam edeceksin. Gençlerimizde bazen çok güzel ışığı olan insanlar da var. Hep fikir üretirler. Hep girişimcilik, hep böyle vizyoner kazanmak isterler. Kendini eğitime adamış insanlar var falan vesaire. Bunlarda hiç sorun yok. Bunlar geleceğin güçlü insanları. Ama o dediğim gruplar maalesef geleceğin köleleri olacak. Geleceğin zaten iki tip insan olacak. Geleceğin efendileri olacak, geleceğin köleleri olacak. Bunun tercihini insanlar kendi verecek. Gram altın T L fiyatında bin beş yüz elli lira. Bu seviyede göreceğiz. Seçimlerden önce bin beş yüz on altı lira seviyesi görüldü. Yeter mi? Hayır. Şimdi yeni kur atakları ve ons altında öngördüğüm yükselişle birlikte bin beş yüz elli lira seviyesi yukarı yönlü kırılabilir. Yükselişini bin altı yüz elli lira seviyesine kadar devam ettirebilir. Yani bin beş yüz elli lira öngörümüz bin beş yüz on altıyı gerçekleşti olarak görürsek eğer. Şimdi yeni hedefimiz bin altı yüz elli lira gram altın özelinde. Bunu destekleyecek iki önemli faktör. Çünkü gram altın çift ayaklı bir enstrüman olduğu için bir dolar T L kurunu, iki de ons altına takip etmeye devam ediyoruz ve her ikisinde de yükseliş öngörüm devam ediyor.
Hı hı. E, bir diğer sorum da şu olacak. Şimdi tabii ki yeni atamalar oldu. Hazine ve Maliye Bakanımız değişti ve aslında piyasalarında çok istediği bir isim.
Evet.
Bizim de yakından tanıdığımız Mehmet Şimşek geldi. Bu tabii ki olumlu bir durum. E, ancak Global bir ekonomik bozukluk ya da ekonomik sıkıntılar var. Tek başına yeterli olacak mıdır ya da hani iki bin yirmi üçte biraz daha rahat edebilecek midir vatandaşımız?
Şöyle yani gelecekle alakalı insanların böyle çok toz pembe hayaller kurması benim ilgincime gidiyor. Çünkü küresel yeni bir dünya sistemi var bakın. Bu yeni dünya sisteminde insanların nakit, nakit, nakitsiz bir toplum, işte evsiz barksız bir toplum, işte cinsiyetsiz bir toplum. Böyle bu projeler çok güzel bir şekilde yoluna devam ediyor. Onlar çok güzel, başarılı bir şekilde bu süreci devam ettiriyorlar. Bugünkü geldiğimiz noktada her şey ortada. Biz ilk önce ekonomi, doları falan vesaire konuşmaktan ziyade toplumun bir silkelenmesi lazım. Toplumun e, cahillikten kurtulması lazım. Toplumun cehaletten kurtulması lazım. Toplumun azgınlık ve sapkınlıktan kurtulması lazım. E, dün izledim yine sosyal medyada. Kurban ayı yaklaştığı için örnek vermek istiyorum. E, hayvanın başına, ineğin başına çekiçle vuran, bunu sosyal medyada herkes görmüştür. Hayvanın başına çekiçle vurarak, işkence ederek güya Müslüman bir ülkeyiz, kurban keseceğiz. Tamamen cahillik. Bitki var ama yok. Şimdi önümüzdeki aylarda büyük bir kuraklık geliyor. Gıda fiyatları pahalı değil mi?
Tabii.
Şu an dünyada en fazla israf eden ülke birinci sırada Avrupa ülkelerinde Türkiye. Tonlarca gıdayı çöpe atan bir Türkiye düşün. Toplum düzelmeden ekonomi düzelmeyecek. Mehmet Şimşek bu işin kurtarıcısı değildir. Kişiler, insanlar hiçbir zaman bu işin kurtarıcısı değildir. Toplum, birey, insanlar olarak ne kadar farkındalığımız olursa, ne kadar eğitimli olursak, ne kadar önce silkelenirsek, ne kadar önce zihniyet reformu yaparsak düzeliriz. Ama yok. Yoksa ekonomi de yok. Hayat da pahalı olacak. Ezilmeye devam edeceğiz. Birilerini şikayet etmeye devam edeceğiz. Bu birileri nedir? Hükümeti şikayet edeceğiz. Başka bir şey yok. Hep böyle şikayet edelim. Sonuç, dut ağacında dut olmaz. Barajlarda su olmaz. Hasat zamanı geldiği zaman hiçbir şey olmaz.
Üç tarafın denizlerle çevrilir ama balık olmaz.
Olmaz. Çünkü azgın ve sapkın toplum var karşımızda.
Yani birkaç yıl belki Mehmet Şimşek yani, e, bir şeyleri düzeltse bile diyorsunuz ki aslında birkaç yıl kurtulsak ya da çözüm e, bulsak beş yıl sonra, on yıl sonramız
Efendim, yani bu buna ben çok tuhaf karşılıyorum. Şimdi Mehmet Şimşek bir ekonomist. Ekonominin başına gelmesi gayet doğaldır. Bugün göreve gelir, yarın başkası gelir. Gelir gider. Tamam. E, Mehmet Şimşek'in kuraklığa karşı yapabileceği ne var? İsrafa karşı yapabileceği ne var? Azgınlık, sapkınlığa karşı Mehmet Şimşek'in yapabileceği ne var? Ekonomi bir bilimdir. Tamam mı? Matematiksel bir şeydir. Mehmet Şimşek Toplanan paraları, devletin hazinesine giren paraları güzel değerlendirir, matematiksel olarak tasarruf yapmaya çalışır. Ama sadece problem kasada değil ki. Sadece ekonomi yönetiminde değil, toplumsal bir kaygı da var. Bunu kimse konuşmuyor. Toplumsal bir problemimiz var bizim. Bunu kimse konuşmuyor. Evet, e, doğru kararlar aldığınız zaman, o kazandığınız parayı doğru yönlendirdiğiniz zaman zengin olabiliyorsunuz. Problem yok bunda. Ama Mehmet Şimşek kuraklığa karşı, azgınlık, sapkınlığa karşı nasıl yapacak bu toplum? Nasıl düzeltecek yani? Bakın bir şey söyleyeceğim ben size. Bugün araba fiyatları gidiyor, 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 gidiyor. Uçmaya devam ediyor. Tamam, uçacak da. Ama bir e, şirketin C E O'suyla görüştüm. Biz diyor dokuz yüz bin araç geçen yıl sattık diyor. Yılın ikinci yarısındayız diyor. bir milyon iki yüz bin araç sattık diyor. Araçlar nerede? Herkes stok diyor. Nasıl bir şey olacak şimdi? Nasıl düzelteceğiz bu işi?
Alan bir buçuğu alıyor, ikiye, ikiye, ikiye koyuyor.
Yatırım amacı olarak yatırım amacı olarak bu insan bunu alıyor yani. Enflasyonist ortamlarda nakit her zaman değer kaybeder. Mal değeri artar. Mal değeri arttığı için de gözünüzün gördüğü ne alırsanız alın kâr ediyorsunuz. Bugün sadece döviz altını konuşmuyoruz. Laptop, bilgisayar bile alsan, beyaz eşya da alsan, telefon da alsan, araba da alsan, gözünün gördüğü her şey. Her şey. Market poşeti bile alsan değer kazanıyor. Ama bunun nedenlerinde arkasında yatan şey sadece matematiksel bir bilim değildir. Manevi, manevi problemlerimiz de var bizim. Bizim kötü alışkanlıklarımız da var. İsraf gibi kötü alışkanlıklarımız var. İnsanın kendini ve nefsini terbiye etmesi lazım. Bunu da konuşmamız lazım. Bunu nereye koyacağız? E şimdi sokakta e, insanlar birbirini katlediyor. Kiracı, ev sahibi, bilmem ne falan. İş nereye geldi yani? Şimdi vicdanen baktığın zaman bu insanlar, birbirini vuran, kavga eden insanlar, biri mülk sahibi, biri kiracı değil mi? Neyi paylaşamıyorsunuz? Enflasyonist bir ortamda. Demek ki burada bir adaletsizlik var yani. Adaletsizliğin olduğu hiçbir yerde ekonomi normal olmaz zaten. Böyle bir beklenti içine girmemek lazım.
Çok teşekkürler.